Herkese yeniden merhaba çocuklar. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir evlerinizde. Bu hafta sizlerle sınıfta konusunu işleyeceğiz. Yani in the classroom. Bu etkinlik sınıfta yaptığımız bir takım aktiviteleri içerir. Ne gibi mesela? Oturmak, kalkmak, pencereyi açmak, kapıyı kapatmak, sağa dönmek, sola dönmek, yazı yazmak, kesmek, çizmek ve boyamak gibi etkinlikleri içerir. O halde gelin hep beraber sınıfta yaptığımız bu aktivitelerin İngilizceleri ne demek oluyor bir bakalım. Dersimize birinci görselimizle başlayabiliriz. Birinci görselimizde, yani resmimizde kız çocuğu ayağa kalkıyor. Bakalım İngilizce'de ayağa kalkmak ne demek? Bir diye yazıyorum. İngilizce'de ayağa kalkmak stand up. Stand up demek. Stand up, ayağa kalkmak demek. İkinci görselimize bakıyoruz. İkinci görselimizde de kız çocuğumuz oturmak istiyor. Bakalım oturmak İngilizce'de ne demek? 2 yazıyorum. Oturmak ise İngilizce'de sit down. Sit down demek. <clears throat> Ayağa kalkmak, stand. Şimdi geldik üçüncü görselimize. Üçüncü görselimizde ise kız çocuğumuz kapıyı kapatmakta. Öyle değil mi? Evet. Bakalım o halde kapıyı kapatmak ne demek İngilizce'de? Evet sevgili çocuklar. Kapıyı kapatmak İngilizce'de close the door. Close the door demek. Close kapatmak demek. Door ise kapı demek. Birleştirince kapıyı kapatmak oluyor. Şimdi bir sonraki görselimiz pencereyi açmaya gelelim. Bakalım sınıfta yaptığımız aktivitelerden biri olan pencereyi açmak ne anlama geliyor? 4 diye yazıyorum. Pencereyi açmak ise open the window demek. Open the window. Open açmak demek. Window ise pencere demek. Open the window, pencereyi açmak. Şimdi bir sonraki görselimize geldik. Yani beşincisine. Bu resmimizde kız çocuğu sağ tarafa doğru yürümekte.
Evet, turn right, turn right. Turn right sağa dönmek demek. Turn dönmek demek, right ise sağ demek. Yani sağa dönmek anlamındadır. Bir sonraki görselimize gelelim. Altıncı resmimizde ise erkek çocuğu ne tarafa dönüyor? Evet, doğru. Sol tarafa dönüyor. Bir de bakalım şimdi sol tarafa dönmek ne demek? Sol tarafa dönmek ise turn left demek. Turn left. Turn dönmek demek. Left ise sol demek. Yani birleştirince turn left sola dönmek oluyor. Ve şimdi de bu görsellerimize geldik. 7. resimde adamın biri bir şeyler çiziyor. Yani çizmek. Çizmek İngilizce'de ne demek oluyor bir bakalım. Çizmek İngilizce'de draw. Draw oluyor. Draw çizmek demek. Bir sonraki görselimize bakıyoruz. Adam bir şeyler karalıyor. Bir şeyler yazıyor defterine. Bakalım yazmak ne demek? Sevgili çocuklar, İngilizce'de yazmak ise write, write diye okunur. Write derken baştaki W'yu okumayız. Write diye okuruz. Şimdi 9. resmimize geldik. 9. resmimizde ise adam bir şeyleri kesiyor, değil mi? Bakalım kesmek İngilizce'de ne demek? Kesmek İngilizce'de çok basit aslında. Cut, cut diye okunur. Cut bir şeyleri kesmek demek. Ve şimdi son resmimize geldik. Son resmimizde ise bakıyoruz ki adam bir şeyler boyuyor. Öyle değil mi? Bakalım boyamak ne demek? Evet, paint ise boyamak demek. Bir şeyleri boyamak. Şimdi son bir kez daha tekrar edelim öğrendiklerimizi. Ayağa kalkmak. Stand up. Stand up. Oturmak. Sit down. Sit down. Kapıyı kapatmak. Close the door. Close the door. Pencereyi açmak. Open the window. Open the window. Sağa dönmek. Turn right. Turn right. Ve sola dönmek. Turn left. Turn left.
Bir şeyler çizmek, draw, draw. Bir şeyler yazmak, write, write. Ve bir şeyleri kesmek, cut, cut. Ve şimdi de sıra geldi öğrendiklerimizi tekrar etmeye. Ayağa kalkmak, stand up. Oturmak, sit down. Kapıyı kapatmak, close the door. Pencereyi açmak, open the window. Sağa dönmek, turn right. Sola dönmek, turn left. Çizmek, draw. Yazı yazmak, write. Kesmek, cut. Ve boyamak, paint. Bir kez daha tekrar edelim. Stand up, ayağa kalkmak. Sit down, oturmak. Close the door, kapıyı kapatmak. Open the window, pencereyi açmak. Turn right, sağa dönmek. Turn left, sola dönmek. Draw, çizmek. Write, yazmak. Cut, kesmek ve paint, boyamak. Evet arkadaşlar, sizlerle bu hafta in the classroom yani sınıfta yaptığımız etkinlikleri, aktiviteleri hep beraber öğrendik. Kendinize çok çok iyi bakmanızı ve dersimizi bol bol tekrar etmenizi diliyorum. Hoşçakalın.